Ve sevgili terazi burcu, yükselen terazi ve ay burcu terazi olanlar. Bakalım Mart 2023 terazi burçları için bize neler getirecek güzellerim. Hemen bütün güzel enerjimle kartlarımı karıştırıyorum ve ilk kartımı çekiyorum. Kılıç Kralı ve Azize kartı, güzel haberlerle güzel bir başlangıç var Mart ayına. Özellikle de beklediğiniz bir kişi varsa, haber bekliyorsunuz ve işler de biraz karışmışsa Şubat ayının sonlarına doğru Mart ayında bu beklediğiniz güzel haberlerin geleceğini söylüyor kartın mesajı. Burada sizin duymak istediklerinizi, sizin aslında bunu bana söylemeli ya da bunu benimle konuşmak istemeli dediğiniz şeyleri size söyleyecek. Aslında siz aklınızda ne düşünüyorsanız kendisi de aynı şeyi düşünüyor diyebilirim. Ve bundan sonra bu bir ilişki konusuysa giderek ilerleyeceğini, yavaş yavaş daha çok kökleneceğini ve sağlamlaşacağını ifade ediyor. Belki hani ufak bir kırgınlığınız oldu ya da böyle bir beklentiniz oldu karşı taraftan ama bunu yapmadı. Mart ayında bunları adım adım ve böyle küçük küçük ama sağlam adımlarla yapacak, size bazı adımlarla gelecek gözüküyor. Ve bir yüz yüze görüşme var burada. Aklınızdaki kişiyle olabilir. Mutlu olma, yüz yüze gelme ve barışma enerjisinden söz ediyor. Siz yine de çok fazla karşı tarafa güvenmiyorsunuz. Yani sanki size öyle geliyor ki tamam şimdi barıştık ama sanki her an aynı şeyi tekrar yapmaya meyilli mi acaba gibi aklınızda bir takım soru işaretleri olabilir. Bunun da Mart ayı tamamen bittiğinde çözüme kavuşacağını, yani o güveni Mart ayı bittiğinde tam olarak karşı taraftan hissedebileceğinizi söylüyor. Bu kişi ikizler, terazi, kova ya da yükselen ikizler, yükselen terazi veya yükselen kova burcunda birisi olabilir. Peki devam edelim bakalım. Kılıç beşlisi, kılıç ası, para kralı. Şimdi işinizle, kariyerinizle ve gelecek planlarınızla ilgili biraz köşeye sıkıştığını hisseden arkadaşlarım var. Aslında yapmak istediklerinde önün açık fakat geçmişte yaşadığım bir takım tecrübeler, özellikle de geçen senenin Mayıs-Haziran aylarında belki hani işten çıktığın ya da hani orada işinle ilgili bir sıkıntı yaşadığın ya da gelecek planlarınla, eğitiminle ilgili orada böyle bir sıkışma söz konusu oldu. Orada yaşadığın şeyler hala üzerinden atamadığını gösteriyor. Aslında hani iyi giden bir şeyler var ama sen hani sanki oradaki şeyler tekrar olacakmış gibi hissediyor olabilirsin. Kartın mesajı Mart ayında bu konuda haberler alacağın ve daha olumlu bir gidişat göstereceği. Yani o geçen senenin Mayıs-Haziran ayında olan şeyler tekrarlamayacak diyor. Altını çizerek de söylüyor. Ve bu sene Mart'la Mayıs arası yine senin için çok önemli bir dönem. Belki orada bir sınav kaybettin ya da orada bir başvuruların olmadı ya da Mart'la Mayıs arası açılan bir şey var. Hani senin oraya bir başvuru yapman, bir şeyler yapman ya da bir eğitim başvurusunda bulunman gerekiyor. O zaman olmadı ama bu kez olabilir. Mart ayı ile Mayıs ayına dikkat et bu konuda diyor. Mücadele edersen burada kazançlı çıkabileceğinden söz ediyor. Ve güzel haberler var. Hayır, eskisi gibi olmayacak, eskisinden daha güzel olacak diyor. Şimdi aşk hayatınızla ilgili burayı yorumlarsam eğer, hayatında, aklında böyle karmaşık bir ilişki olan arkadaşlarım. Özellikle de karşı tarafın aklının aşk konusunda çok karışık olduğunu düşünüyorsun. Bu konuda haklısın. Onun aklı karışık. Tam olarak ne istediğini bilmiyor. Aslında duygusal olarak sana karşı bir şeyler hissediyor. Ve sen de aynı şekilde ama bu kişi biraz sorumluluk almaktan korkan bir kişi. Hani diyor ki duygularımı gösterirsem bu ilişkinin geleceğinde hani benim bir sorumluluk almam gerekir mi? Ya da hani başıma bir iş çıkar mı? Ya da canımı sıkan bir durum olur mu? Nedense böyle düşünceler içerisinde ve korkuyor. Sen ona göre daha cesaretlisin gözüküyor. Mart ayının 3. ve 4. haftası bu kişiyle daha yakın olacağını ve onun böyle korkularının üstesinden gelebileceğini söylüyor kartlar. Peki devam edelim. Şimdi bir şeyi hayatından tamamıyla çıkartıyorsun sevgili terazi ve yerine yenisini ekiyorsun. Yani bir şeyin artık zamanı gelmiş, bitmiş ve yeniden başlayacak. Ve yeni ektiğin tohum Mart ayından itibaren filiz vermeye başlıyor. Bu bir ilişki olabilir, bu bir işinle ilgili bir konu olabilir, yeni bir iş girişimin olabilir ya da eğitim hayatınla ilgili ama bir defter artık senin için kapanmış ya da belki mezun oluyorsun. Bu manaya da gelebilir. Artık mezuniyet zamanı ya da artık hani bir pozisyon değiştirme zamanı ya da işinde ilerleme zamanı. Orası artık bitti, yeni bir süreç senin için başlıyor diyor. Mart ayının ikinci haftası ve özellikle de son hani ikinci haftasından sonraki süreçte güzel bir tohumun ekileceğini, yeni bir başlangıcın yapılacağından bahsediyor. Ve bu gelişecek, yani olduğu gibi kalmayacak, giderek büyüyecek, giderek güçlenecek ve giderek gelişecek olan bir enerji. Bunun eskiyle bir bağlantısı var. Geçmişle bir bağlantısı var. Belki o demin söylediğim şey, hani geçen seneyle alakalı. Çünkü geçmişin bağları da kuvvetleniyor diyor bu sayede. Eskiden olmamış bir şey oluyor. Bunun için bir fırsat yaratılıyor ve bu şey her nasılsa hayatında bir kez gerçekleştikten sonra devamı geliyor. Arkası geliyor ve güzel bir şekilde, sağlam bir şekilde böyle bütün taşlar yerine oturuyor sevgili terazi burcu. Devam edelim bakalım.
Şimdi güzellerim, 3 tane soru sormanızı ya da aklınızdaki konuya konsantre olmanızı istiyorum. Çünkü buradan tamamıyla hani mesaj odaklı bir yorum yapacağım şimdi sevgili teraziler için. Aklınızdaki sorulara odaklanın. İsterseniz 3 ayrı soru sorabilirsiniz. İsterseniz de tek bir soruyla ilgili şimdi yapacağım yorumları dinleyebilirsiniz. Niyetim aklınızdaki sorulara cevap olsun şimdi söyleyeceklerim. Peki 1, 2 ve 3. Birincisini açıyorum. Şimdi diyor ki sen diyor çok direnmişsin, çok uğraşmışsın ve hani şey diyorsun, dayanamıyorum. Gerçekten olacak mı? Yani bu kadar zorluğun ardından istediğim şey gerçekleşecek mi? Ya da olmaz ki dediğim bir şey var. Bak burada bir ağaç görüyorsun değil mi? Bu ağaç nereden çıkmış? Bu ağaç bir kayanın üzerinden çıkmış. Yani bir ağacın o kayanın üzerinden çıkması oldukça zor. Oldukça zor ama çıkmış, yeşermiş, büyümüş ve başarmış. Yani burada birazcık senin dayanıklılığın belki test ediliyor. Ama olmaz diye bir şey yok. O ağaç nasıl o kayadan çıktıysa sen de aklındaki şeyi başarabilirsin diyor. Ve buraya baktığımda bu konu senin için kadersel bir öneme sahip olabilir diyor. Özellikle de sıkıntı yaptığın bir şeyin geride kalmasıyla alakalı. Yani evet biraz dayanıklılığın test ediliyor, birazcık zorlanıyorsun ama işin ucunda sıkıntılardan da tamamıyla kurtulmak var diyor. Ve yeni güzel bir başlangıç yapmak var diyor. Peki buraya bakalım. Peki diyor ki sen diyor kendini biraz akışa bırak sevgili terazi burcu. Eğer hani kalbin birisi için ya da bir şey için atıyorsa, kalbinde özellikle böyle çok istediğin bir şey varsa diyor ki kendini akışa bırak. Çünkü bunun cevabı ya da istediğin şey akıştayken sen gerçekleşecek ve hazmedemediğinde bir şeyler olabilir. Belki bazı sözler, belki iyi niyetli olmayan tavırlar. Sen diyor akışa bırak. Akışta o diyor olması gereken olacak. Ve diyor ki karşı taraf da sana karşı iyi niyetliydi aslında. Belki hani bu kırgınlık oldu ama istemeden oldu. Onun da kalbi senin için atıyor ve ortada bir barışma süreci söz konusu olabilir. Bu düşündüğünden de hızlı bir şekilde gerçekleşebilir. Hani sen belki hani ne zaman olacak diye soruyorsun ama evet düşündüğünden daha hızlı gerçekleşebileceğini söylüyor. Ve buraya baktığımda Önünde bir güneş doğuyor sevgili terazi burcu. Yeni bir süreç başlıyor. Aydınlık güzel haberler önünde duruyor o bahsettiğin konuyla ilgili. Sen şu an çok farkında değilsin ama farkına varıyorsun ve bir seçim yapman gerekecek. Hatta belki şu anda bu ikilemi kendi zihninde yaşıyor olabilirsin. Sonuç ve çözüm diyorsun ve adalet istiyorum. Hakkım olanı istiyorum diyorsun. Ama diyor ki kart, merak etme, hakkın olan sana verilecek. Böyle gördüm güzellerim. Şimdi sen kendin için detaylı uzun soru sormak, yorum almak istersen aşağıdan melysid.com'dan sitemize üye olup bize soru sorabilirsin. Yurt dışından soru sormak istersen sitemize üye oluyorsun. Sonra bize mail atıyorsun. Ben yurt dışından soru sormak istiyorum yazıyorsun. Emre sana yapman gerekeni söyleyecek. Yıldızların ışığı üzerinizde olsun. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Tekrar görüşmek üzere.